Ben size bir iki tane anlatayım, bir hadise anlatayım. Hacı Cemal Efendi rahmetli İstanbul Beşiktaş vaiziydi. Çok da iyi bir alim idi. O diyor ki, bir keresinde hac farizamı yerine getirmek için Medine-i Münevvere'deyim diyor. Bir Hindistanlı alimle tanıştım diyor. Hatıralar anlatıyoruz diyor. Yaşadığım hatıralar, o da yaşadığı hatıraları. Dedi ki bana, Cemal Efendi dedi, ben de işte Hindistanlı bir Müslüman olarak bir hatıramı anlatayım. Bir keresinde hacca geldim dedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın türbedarı olan zatla tanıştım. Aynen onunla da seninle hasbihal ettiğim gibi hasbihal ediyoruz dedi. Bana dedi ki sana bir hatıramı anlatayım. Buyur dedim Efendi Hazretleri. Benim dedi Allah vergisi, kalp gözüm, keşfim açık bir insanım dedi. Her gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kabrinde mi değil mi bunu anlardım diyor. Bu da Allah bir vergisi, keramettir. Keramet haktır. Ehl-i sünnet vel cemaat böyle der. Hatta öldükten sonra bile evliyanın kerameti haktır der Ömer Nesefi. Bana dedi ki, ben dedi her gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine teveccüh ederdim. Efendimiz'i kabrinde mevcut gördüm. Bir gün baktım Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yerinde yok dedi. Allah Allah dedim. Acaba benim o güzel halim benden alındı mı? Bende bir eksiklik mi var diye merak ettim diyor. Neyse o gün öyle geçti diyor. Ertesi gün tekrar Efendimiz'e teveccüh ettim. Baktım Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yerinde. Dedim ya Resulallah, dün baktım baktım deli oldum buralarda. Seni göremedim. Neredeydin ya Resulallah? Yoksa yani bir mühim bir işim vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana buyurdu ki, hizmetlim, hizmetlim dedi. Benim Osmanlı Türkleri diye bir ümmetim var dedi. Onlar şu an Çanakkale Savaşı gibi savaş veriyorlar dedi. Savaş çok zora girdi dedi. Benden himmet ve yardım istediler. Çanakkale'de savaşa gitmiştim buyurdu. Bunu yaz bir kenara. Bunu beynine yazma. Bunu beynine yazma. Bunu beynimize kazıyalım, kazıyalım. <clears throat> Bir. İkincisi, İngilizlerin 26 tane savaş gemisi Çanakkale'de Karanlık Liman denen koya demir atmışlar. Denizin karaya girintisine koy denir. Bu 26 gemi yarın sabah sefere çıkacaklar ve İstanbul gidecek. İstanbul düştü, Anadolu düştü. Dün öyleydi, bugün de öyle. İstanbul kurtuldu, Anadolu kurtuldu. İstanbul gitti, Türkiye bitti. Haberimiz olsun.
Bir yerde İslam'ın en son kalesi, Yahya Kemal Beyatlı'nın beyan buyurduğu gibi 26 tane gemi hareket emri bekliyor. Üstelik Çanakkale Boğazı'nı öyle kontrol altına almışlar ki, Churchill diyor ki, gündüzleyin yukarıdan sürekli deniz yüzeyini helikopterle tarıyoruz. Acaba Türkler gizli gizli falan geliyor mu gelmiyor mu diye vesaire. Geceleyin diyor denizin yüzeyini diyor projektörle tarıyoruz diyor. Ki yani kuş dahi geçse anında yakalıyoruz dedi. Çanakkale düşünebiliyor musun? Metrekareye 6000 tane mermi düşüyor. 6000 tane mermi düştü. Bir gün içerisinde diyor 1800 tane top mermisi atıyoruz diyor Türklerin üzerine diyor. Yani tarihi mümkün değil. Mayıncı Yüzbaşı Hakkı Tophaneli, Yüzbaşı Hakkı Bey. Yüzbaşı Hakkı Bey. Nusret adlı mayın tarama gemisiyle birlikte gecenin karanlığında karanlık limana sızıyor adam. Hafif de bir sis var. Ve neticede 26 tane mayını döşüyor, gemi başına bir tane mayın. 26 tane mayını döşüyor, Yüzbaşı Hakkı Bey oradan ayrılıyor. Sabaha doğru, imsaktan sonraki vakit, sabaha doğru gemilere hücum emri veriliyor. Ve kalkışa yeltenen gemi daha mesafe alamadan dokunduğu mayınla suyun dibini boyluyor. Meğer ne oldu biliyor musun? Ne oldu biliyor musun? Churchill diyor ki, bütün dünyanın askeri kanunlarında şöyle bir madde vardır. Eğer böyle bir koya diyelim mayın döşenecekse kıyıya paralel döşenmesi lazım. Yani diyelim ki şu benim elim şu şekilde, bu koydur bu. Mayınların şöyle döşenmesi lazım. Bir ip gibi döşenmesi lazım. Halbuki Yüzbaşı Hakkı Bey mayınları kıyıya dikey olarak gemilerin aralarına kıyıya dikey olarak döşedi böyle böyle böyle. Tarağın dişleri gibi. Niye böyle yaptı? Belki efendim yani şey de nedir, Yüzbaşı Hakkı Bey'in de haberi yoktu. Ama Yüzbaşı Hakkı Bey'in komutanın haberi var. Meğer bir gün önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizim şu vatandan istifade etmemiz için, bizim şu imandan ve İslam'dan ve bizden sonraki nesillerin iman ve İslam'ın kurnasından gereği gibi istifade etmesi için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cevat Bey'e buyurmuş ki rüyada, Cevat, Cevat, Hakkı'ya söyle, mayınları kıyıya paralel değil, dikey döşesin dedi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senin için cephede, senin için cephede sadece fizik güç bu ülkeyi almadı, almadı. İşin gerisinde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem var.
Burada neler var neler, neler var neler. Haniye takat ki konuşalım, haniye takat ki gereği gibi dinleyelim. Şuraya ben değil de İbrahim Tatlıses, Tarkan, Ebru Gündeş buraya gelseydi burası bu kadar olmayacaktı. Burası en az 50 bin toplardı, 50 bin! Yalan mı? Şu sözümü kabul edin lütfen. Eğer hata ediyorsam bağışlayın. Ben sizin ayağınızın altını yalayayım ben. Yoksa birçok insanımızın kanı mı değişti Allah aşkına? Bu ülke neyle kazanıldıysa yine bu ülke onunla bizden sonraki nesillere aktarılacaktır. Allah'ın izniyle.